Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle tuzla boyama yapıyoruz. Hazır mısınız? Hazırsanız başlayalım. Bu etkinliğimizde gördüğünüz gibi burada kumlarımız var. Burada yapacağımız kelebeğimiz var. Kelebeğimizde pembe, mavi, beyaz, siyah, beyaz, siyah. Bir de mor var. Bunları istediğiniz renkte boyayabilirsiniz. Şimdi ben bunu çıkartıyorum. Arkadaşlar, şimdi bunu mavi renge boyuyoruz. Açınca görüşmek üzere. Arkadaşlar, şimdi tuzumuzu açtık. Dök, döküyorum. Arkadaşlar döktüm. Şimdi bunu böyle temizleyince görüşmek üzere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maviyi döktük. Çok güzel olmuş değil mi?
Evet, çok güzel olmuş. Arkadaşlar şimdi Çağan Alp diğer maviye boyaması gereken yerleri çıkartacak. Mesela kelebeğin şu kanadı da maviydi. Şimdi onu çıkartıyor ve kalan tuzunu da o mavi yere tekrar döküyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kumumuzu döktük.
Şimdi fazla tuzu yayıyor. Arkadaşlar bu tuzlar doğal ham tuzdan, saf tuzdan üretildiği için sağlığa herhangi bir zararı
yoktur. Arkadaşlar şimdi bunu böyle
fazla tuzunu boşaltıyor.
Fazla tuzunu boşaltıyoruz.
Şimdi burayı hızlı
Arkadaşlar ben bunu istediğim şekilde boyadım. Kızgın bir kelebeğim oldu. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Siz de tuzla boyama yapın. Eğlenceli şekiller çıkarın.